Evet, tarihçe hayatımızı üzerinden basıp geçiyorduk böyle. Bizim kendimiz ne ki tarihçemiz ne olacak? Basit bir insanız, küçük bir insanız. Ama insanın derler ya sergüçte hayatı başından geçenler, biz de geçtiğimiz yerleri söylüyoruz. Bir öncesinde Almanya'dan Belçika'ya gelmiştik. Belçika'da aram edemedik, ayağımızı basamadık, yer bulamadık. Hollanda'dan burada bulunan bir arkadaşımız vardı, Mehmet Karadavut. Bir iki cümle söyle Mehmet Karadavut'tan. İlahiyat mezunudur. Kendine has bir fıtratı var. Urfa Siver'e din dersi öğretmeni tayin olmuş. Siverekli öğretmen. Öyle yetmiş yedi yetmiş o sıralarda sokağa çıkma yasağı varmış. Bir gece bir, bir İmam Hatip talebesi geliyor, onu tutuyor saat on ikiye kadar. on ikiden sonra çıkınca da işte o geç saatte evinden çıkınca komünist diyen, onu savunan gençler ateş ediyorlar, çocuğu öldürüyorlar. İmam Hatip talebesini. O da onu bahane ederek tayinini istiyor. Manisa Demirci'ye tayin oluyor. Orada da böyle kendilerini milliyetçi filan gören kimseler, gençler bunu çok dindar görüyorlar. Çok dini bilen, yaşayan bir insan yani. Sahabi gibi bir insan Mehmet Karadavut dediğin. Orada da böyle çok rahatsız oluyor. Sınıfa bile sokmuyorlar, derse sokmuyorlar. Hocaefendi Hazretleri de İzmir'de Çeşme durağında böyle iki üç katlı bir bina, talebeler, dershane, bundan kalan arkadaşlar. O da beli ağrıyor Hoca Efendi'nin, oturamıyor. Yattığı yerden namaz kılıyor. Abdest arkadaşlar yardım ederek aldırıyorlar. Öyle bir sıkıntı içerisinde. Geliyor diyor ki Hoca Efendi'ye söyleyin, beni Türkiye'nin dışında dünyanın neresine gönderirse göndersin. Doktor Kudret var Hoca Efendi'nin devamı müdaim yanında olan. O diyor ki ya Hocaefendi oturamıyor, namazı yatarak kılıyor. Yani şimdi senin bu mu yani mesele mi? Diyor, yok diyor. Daha ihlaslı olur diyor. Hoca Efendi'ye madem öyle o kadar ciddi hasta diyor, daha ihlaslı olur diyor. Hocaefendi Hazretlerine arz edince diyor ki Avustralya, Japonya'yı çıkardın, bütün dünyayı yazın diyor. Yazıyorlar. Bir şeyin içerisine koyup getiriyorlar. Hocaefendi Bismillahirrahmanirrahim çekiyor. Kağıtlardan birini alıyor, çekiyor. Nederland çıkıyor. Kağıtta Nederland yazıyor. Hollanda değil de Nederland yazıyor. İşte inanca bak. Onu pasaportunun başına koyuyor, yola çıkıyor. Geçen arabalara el kaldırıyor. Bir tır duruyor, ona biniyor. Vizesiz, vizesiz atlayıp Hollanda'ya geliyor değil mi? Evet, böyle bir adam. Burada da sonuçta Erasmus Üniversitesi'ne dil kursuna yazılıyor.
Öyle bir talebe oturumu alıyor. Almanya'ya gelmişti. Beni duymuş. Sonra işte Belçika'ya geçtik onunla beraber. Onun vesilesiyle Hollanda'ya gelmiş olduk. Hollanda'da bu Schiedam şehrinde Maria Straat'ta bir cami, delme takma bir cami, yani evmiş, işte duvarlarını yıkmışlar. iki üç kat eski Hollanda evleri var ya. Öyle. İşte işçi olan bir vatandaş, güzel hafız, adını da söyleyeyim, Bayram Efendi, çok mübarek bir insandı. Süleyman Efendi Hazretlerinin talebelerine mensup. O çocuk okutuyor, namaz kıldırıyor. Camide her gruptan var. Biraz milli görüş ağırlığı var. İşte Süleyman Efendi'nin var. Halktan var. Bizi oraya getirdiler. Ramazan'a da bir hafta var belki. Onların içinde öyle vaaz eden falan yok. İşte biz bir cuma kıldırınca herhalde bu sefer o idare heyeti ille sen Ramazan'da kal. Tamam dedik, Ramazan'da diye polise müracaat ediyorlar. Sonra devamlı kal diye müracaat ediyor, kalsın diye müracaat ediyor. Polis hemen beni çağırdı. Pasaportunu al gel. Sen Ramazan bayramın birinci günü yurt dışı. Sonra mahkemeye verdik biz de onları. Git gel. Üç ay uzatıyor üzerine. Şimdi o Maria Straat'ta oranın heyeti diyor ki size para veremeyiz. Tamam, biz de para istemiyoruz zaten. Caminin içinde bir oda falan yok. Bir kenarda şöyle bir köşe var. O köşede yatıyorum ben. Ramazan geldi. Korkum onların yemek vermesi. Onların yemeğini yemek istemiyorum. Neden? Soruyorum onları. Tavuğu nereden alıyorsun? Pazardan diyor. Eti Hollanda kasabından. Ya margarin diyor. Şimdi bunlara bunlar caiz diyemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Öyle dediğimiz zaman karşılığı diyorlar ki bir tek hoca sen misin ya? Ne hocalar gördük, ne müftüler gördük. Onlar yiyor da sana ne oldu? Böyle cedelleşmemek için, onlarla muhatap olmamak için kendimiz halledeceğiz, kendimiz yiyeceğiz. Zamanım uygun olmaz filan bahaneler söylüyor. O bir hafta içerisinde ben gençlerden dört beş tanesini hemen kendime yakın hisseder hale geldim. Onlar da beni kendilerine geldi. Bir gün baktım bir yazı yazmışlar, asmışlar mütevelli heyeti. Filan gün Ramazan başlıyor. Akşam hocayı akşam iftarına davet etmek isteyenler isimlerini, tarihlerini yazsınlar. Ben de bu dediklerim var ya, bu yenmez şeylerini usulden o heyetten birine anlatayım diye kağıdı alayım dedim. Sıkı yapıştırmışlar. Çıkaramadım. Hatta biraz yırtıldı kenarı. Böyle üç katlı ya. Bir aşağı kata indim. İlkindi namazına böyle insanlardan gelenler olmuş. Baktım o heyetin başkan yardımcısı var. Ona yaklaştım, selam verdim. Dedim ki ya bu Ramazan hakkında dedim liste yazmışsınız, bir şeyi görüşmek istiyorum. Dedi sen mi yırttın bunu yoksa dedi. Yok dedim, yani ben size gösterecektim. Onu Çıkarayım derken biraz evet dedim, yırtıldı yani. Ben size getirip göstermek için çıkartmak istiyordum. Neyini göstereceğim, altında görmüyor musun? Mütevelli yazıyor dedim. Ben de o zaman dedim şöyle yazın oraya dedim. Ramazan şu gün başlıyor, mütevelli heyetini iftara e, davet etmek isteyenler karşına isim tarihlerini yazsın derdim dedim. Ben ara, ya bir tek hoca sen misin dedi böyle. Ben azarladım. Ve ilk başa da kendini yazmış. Allah'ın için ciddi olarak hasta oldum böyle. Hiç yerimden kalkamıyorum, oturamıyorum böyle. Sonra o iki üç arkadaşa birinin adını Enes koydum. Birinin adını işte bak geliyor Abdullah Çaş, birinin adı Abdullah Revaha, birinin adı Halid bin Velid, birinin işte adı Talha. Onlara dedim ki siz böyle birkaç tabak yemek getirirsiniz, burada beraber yeriz. Tabii şimdi Ramazan daha yarıya vardı varmadı. O şöyle bu salon gibi bir yeri gençler dolduruyor ve eve de gitmiyorlar, orada yatıyorlar. Ve o hali bir Hollandalı görüyor, hoşuna gidiyor. Diyor ki bu cemiyetin muhasibi kim? Bana gösterin diyor. Hacı Salim Arslan diye birisiydi bak. Güzel bir insan. Onu gösteriyorlar. Diyor ki ben bu gençlerin haline imrendim diyor. on bin gülden hibe ediyorum size ben diyor. Ve caminin gaz elektriğini o ödeyemezken böyle Cenab-ı Hak ihsanlarda bulunuyor. O tarihlerde Türkler daha çok arabayla gidiyorlardı izine Türkiye'ye. O tanıdıklarımıza hepsine tembih ediyoruz. Diyoruz ki gelirken bize iki kolu kitap getir. Kitapların parasını vereceğiz. Burada kitap falan yok hiç. Türk marketi falan hiç yok. Bir tane bir kasap vardı. Onu işleten bir genç insan vardı. Onları getirdikleri kitapları iki katına belki fiyat koyuyoruz. O namaz kıldığımız yeri böyle salonun duvarlarını hep kütüphane yaptık. Raflar çaktık. Kitapları satıyor, satıyorlar. Ve tabii mütevelliyet uçuyor. Paraları var, şeyleri var. Cemaat çoğaldı, gençler daha çok. Böyle devam ediyoruz. İnsanlar tabii devamlı olan bir şeyin arkasında herkes durmaz yani. Ya o sanıyor, ya ediyor, nasıl oluyor. Sonra birisi bir gün sabah namazda böyle bir şeye canım sıkıldı. Namazı zor kıldırdım. Fatiha'yı okuyamıyorum, ağlıyorum. Namazdan sonra birisi beyaz elbiseli, sakallı, uzun sakallı böyle. Kardeşlerim, siz ne buralarda böyle perişan oluyorsunuz? Benim okulum var, yerim var, evim var. Götüreyim sizi, orada hizmet edin. O da güya Risale-i Nur'u biliyormuş. Biz de onlardan mensup olduğumuzu biliyormuş filan bilmiş. Biz de dedik ki Allah belki Cenab-ı Hak Hızır gönderdi filan. Çünkü orada insanlar, mesela ben Mesnevi Nuriye'yi okuyorum. Üzerine Faiz Nazariyesi cildini geçirdik. Mesela mektubada İmam Rabbani mektubatının cildini geçirdik. Sonra bunun farkına varanlar şey diyor bizi. Bak diyor Faiz razı diyor, hiç faizden bahsetmiyorsun diyor. Ben diyorum ki bu yüksek faizden bahsediyor, sen anlamıyorsun, bu faizden bahsediyor ama sen anlamıyorsun. O adam inandık gittik Zahut Charlos'a. İlk talebemiz Alaaddinler. O evin hemen yüz metre falan şeyinde evleri böyle yakın oraya. Direksiyon kursu veren bir adammış. Okulum var dediği ona diyormuş. Yerim var dediği onaymış. Onun öyle iki üç katlı evi, alt bodrumu, bodrum atılacak eşyalar dolu. Onun üstünde böyle bir salon var boş. Hadi orayı namaz kılan yer yaptık. Arka altını talebe okuturuz diye temizleriz diye düşündük. Tam böyle Charlotte Türklerin falan çok olduğu bir yer. Ama Türklerden nadir gelenler var böyle. üç, beş, on kişi falan. Pakistanlar geliyor daha çokça oraya namaz kılmaya. Biz tabii talebe okutmaya başladık ama işte. Sonra anladık işi değişik yani. Sonra bir yer alalım dedik. Bu sefer o adamdan kurtulma yollarını arıyoruz. Yakayı kaptırdık. Bir yere de gidemiyoruz, geri de gidemiyoruz. Talebe okutmak için bir yer alalım, yurt talebe yurdu yapalım dedik. Bakıyoruz ediyoruz. Bir yer bulduk hemen onun arka sokağında güzel. O da iki üç katlı. Ben Almanya'dan buraya geldim mi? Almanya'dan her hafta arabalarla geliyorlar. Schiedam'dayken de geliyorlardı. Charlos'a gittiğimizde de geliyorlardı. Daha sonra da hep geldiler, Allah razı olsun. Çünkü ben orada kaldığımda Almanya'dan birçok yerden, Stuttgart'tan, Mannheim'dan, her yerden insanlar tanıdım. Onlara gideyim dedim, bir görüşeyim dedim o, o ev sahibine. Rahmetli ol, Allah rahmet eylesin yine. Almanya'ya gittik. Orada durumu arz ettik arkadaşlara. Onlar dediler ki, hocam şu kadar verir misiniz deme dedi. Aynen böyle. Ne kadar istiyorsan o kadar verelim dedi. Hepsi yani. Hani madem siz bir yer alıp yurt yuva kuracak, kendi başınıza bir hizmet yönü açacaksınız. Onun için maddi olarak bize şunu verin beş bin mark deme dedi. Ne istiyorsan onu iste dedi. Biz döndük geldik. Kara Davut'la gittik ya, yine Kara Davut yanımda beraber duruyoruz. O bizi götüren o ev sahibi diyelim, o direksiyon kursu veren şahıs dedi ki nasıl geçti kardeşler, ne dediler, ne yaptılar? Biz de üstüne iyi dedik, elhamdülillah gittik, görüştük, müsbet bakıyorlar falan. Dedi haftaya dedi Diyanet'ten bir adam istedim geliyor dedi hoca dedi. E dedik ya biz hani yurt kuracaktık, talebe okutacaktık, müstakil bağımsız olacaktık. Sizin dedi her şey aklınız ermez dedi. Diyanet'ten o imam getirdik, Diyanet camilerinden toplarız dedi. Siz dedi kardeşlerden toplarsınız, yolumuza devam ederiz dedi. Aynen böyle. Kara Davut tabii fırladı. Sen dedi nasıl Müslümansın sen dedi. Nasıl şakirsin? Sen Müslüman bile olamazsın dedi. Böyle buna benzer laflar etti. Akşam namazına durduk. Namazdan sonra Kara Davud'u çekmiş. Demiş ki al çantanı git. Tabii Kara Davut geldi dedi ki abi dedi, Abimi diyor, hocam diyor, böyle tutar çenesini o. Çantanı al git dedi. Dedim tam böyle dersen böyle dedim. Nereye gideceğiz? Ama dedim beraber gideriz dedim. Bu ilk bu Şarlı şeye Schiedam'a geldiğimde demin dedim ya, işte Halit diye isim verdim bu arkadaşın babası hemşerimiz benim. Çorum Alaca'dan. Alaca'nın bizim köyden bir köy yukarıda. Ama Hollanda'ya yerleşmiş. Çoluğu çocuğu Hollandalı olmuş. Onun evinin bir alt katında bir oda boşmuş. Ona bildirdik, hemen çantaları aldık, gece oraya gittik. Bir oda. Ve o arada Allah razı olsun bize evini açtı, yemek yedirdi. Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir insandı. Ona da isim vermiştim biliyor musun? Cafer Sadık demiştim böyle. Baba yiğit bir insan böyle. Sonra biz, bizim Zafer Ayvaz var. Ege Üniversitesi'nde hocaydı. Şimdi Polonya'da mı ne yine üniversite hocası. Hollanda'ya gelmişti. Orada gitti mi görüşmüştük. Dedi ki hocam böyle onun bunun üstünde olmaz dedi yani. Bir, bir tüzük kuralım. Sıfırdan başlayalım. Ama tüzüğü oturup yazacak bir yerimiz yok. Alaaddinlerin evinin önü parktı. O parkta oturduk. Demek hava da iyiydi. Tüzüğü orada yazdık. bin dokuz yüz seksen üçlerde, seksen iki, seksen üçlerde. TÜZÜK'te kurucuların hepsi talebedir. Stüdyen yazıyordur. Ak Yazılı Vakfı'nı kurduk. Kiralık tutalım. iki bin beş yüz gülden dedi. Arkadaşlardan işi olan, çalışan yok. Talebe hepsi. Şimdi Almanya'ya ben geldim. Onlar bize belli bir aylık maaş tayin ettiler. Almadık. Şimdi ne kadar kaldım? Diyelim ki bir sene kaldım. Maaş almadık. Şimdi oradaki o insanlar da sevdiler. Adnan Bey vardı, muhasip. Oradan ayrılacağımıza karar verince geldi dedi ki bak hocam bu kadar paran var dedi. Sen bunu almazsan mütevelli bir seçim olur, bir başkası geçer yarın dedi. Adam orada da seçim kavgası olduğu için oldu yani. Orada ben vakıf kurarım diyorum. Adam diyor ki ben evkaf duydum ama vakıf hiç duymadım diyor. Ulan vakfın çoğulu evkaf. Dedi ki bak bu parayı verelim, sen ne yaparsan ya bu para senin. Elhamdülillah Cenab-ı Hak aldık onu. İşte oradan bu Hollanda'ya geldik Belçika'dan. Burada da para almadık. Burada sekiz on ay mı belki bir seneye yakın çalıştık. O Hacım Salim muhasip olan sonra sağlam bize sahip çıktı. Hatta bana bir yorgan hediye etti. sekiz ay yorgansız yattım. sekiz ay sonra bir yorgan verdi. Farkına varmış. sekiz ay sonra farkına varmış yorgansız olduğumu. Müdavim cemaat. Orada hocam bak bu para senin dedi. İmamlar hocanın diye ayrılmış bu para. Almazsan bunu yarın gider çarçur ederler bir yani. Onu da aldık. Bu bizi götüren adam var, hacı, şoför kursu veren adam. Onun orada da para almadık. Alaaddinlerin orada. Bak Alaaddin içinde şahit. Oradan da işte ayrılma durumu gelince oranın da muhasibi Ahmet Bey'di. Bak adamların da adını unutuyorum. Lazoğlu güzel bir insan. O da ısrar etti. Dedi ki bak bu dedi sonra bu adam biliyorsun dedi.
Kalırsa yazık olur falan. Onu da aldık. Şimdi iki bin beş yüz güldene yer kira bulduk. Param, kimse para verecek durumda değil. Biraz pazarlık iki bin üç yüz elliye indi. iki bin üç yüz elli güldene aylık orayı kiraladık. Bu kavdıra gittik. Bize hesap çıkarttı. dokuz bin küsür lira gülden. Allah Allah. Biz hani iki bin üç yüz elli vereceğiz diyor. Arkadaş dedim ki hiç mühim değil. dokuz da veririz, on da veririz. O paraları çıkarttık, verdik. Orayı kiraladık. Rozenfasenstraat bin dokuz yüz seksen dört biliyor musun? Rozenfasenstraat. Şimdi iki gündür geliyor Saffet. Oranın ilk talebelerinden biri o Saffet'te, Rozenfasen'a. Schiedam'ın ilk talebeleri Abdullah Çaş, Abdullah Revaha, Talha, Zübeyir, Zeyd, bunlar Ensari, bunlar o zamanki talebeler, Schiedam'ın talebeleri o zaman. Sonra Alaaddin ve onun gibi olan arkadaşlar Charlos'un o şoför kursu adam o da. Rozenfasenstraat'ın ilk talebeleri Saffet, onlar gibi güzel arkadaşlar. Bu sefer orada başladık, cemaat kalabalık. Hani oraya tuttuk yine Ramazan'a bir hafta var Allah'ın işi böyle. Oranın halısını değiştirelim imkanımız yok yani. Süpürge kiraladılar, yıkayıcı falan. Onun üstünde üç dört katlı onu komple alacağız, yurt yapacağız. Niye? Hep niyetimiz o, yurt yapacağız. Şimdi o alt ofis mi ofis mi işte bazı yerlerini kesme, kaldırmak lazım etmez. En başta dedik tuvalete ihtiyacı var. Tuvalet yapalım, Türk tuvaleti yapalım dedik. İşte bir yerleri yıkıyoruz, yapıyoruz. Bir adam geldi. Selam aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Burayı biz cami yapıyoruz. Cami diye açıyoruz ama aslında yurt yapacağız. O çalışanlardan biri de Enes adını koydum. Asıl adı Ahmet'ti. Enes'tim. O da yeni on sekizini bitirince o şey olduğundan dolayı, on sekizini bitirdiğinden dolayı onu başkan yaptık. Müteve şeyin, Akyazı'nın kurucularının başkanı. Enes Dolu Dizgin. Asıl adı Ahmet Dolu Dizgin. Babası rahmetli İbrahim amca. Çok güzel bir insandı. Bize evini açtılar, yemek yedirdiler, sahip çıktılar, ailecek. Onu gösterince böyle adım Mustafa Çileli'ymiş. Konya Seydişehir'den o amca dediğim. Böyle tuhaf tuhaf baktı. Ya dedi, bu sizler de gençlersiniz, hep genç. E, şeyde Şıhıdam'da dedi Necdet Hoca varmış dedi. Hep böyle gençlerle ilgileniyormuş. Tanıyor musunuz onu deyince o güldü Ahmet. Enes gülünce o şüphelendi. Ondan sonra benim de dedi evim hemen şu sokağın arkasında dedi. Ve gelmeye başladı Mustafa Çileli amca. Öğle namazına geliyordu, yatsıyı kılıp gidiyordu. Ve okuyordu, okutuyordu, okuyordu, okutuyordu. Sonra kalbime pil kondu. Böyle sokağa bile bizim anlatmak için git, gidiyorlardı. Arkadaşlarına diyormuş ki siz önde durun, biri size vuracak olursa benim pilim var falan diye şaka yapıyordu böyle Çileli amca. Güzel bir insan. Ve orayı tuttuk böylece, girdik içine. Ama iyi yani, kendi başımızdayız, müstakiliz elhamdülillah. Yine öyle Köşede yatıyoruz yorganlı yorgansız. O cam yaptığımız yerin bir şöyle bir üçgen gibi bir köşe var orada. Hikmet Bey'i ben bahsediyorum, o Hikmet Bey'i tanıştık. Hikmet Bey'i getirdim. Kara Davut yine. Hikmet Bey'in bıyıkları böyle kol gibi, başında fotör, filozof diye getirdi bana. Sonra ondan ilgilendik. O öyle bir Müslüman, öyle güzel bir insandı ki yani çok nadir. Onu seksen altıda Haçlı Hocaefendi görünce dedi ki Hikmet Bey dilinden koşun konuşmuyor ağzından, kalbinin sesini söylüyor der. O da böyle bizimle hep beraberdi. Sesimizi duyuralım diye bir konferans verelim dedik. Yani kimse, biz, hani derler ya karanlıkta göz kırpıyorsun yani. Biz kimse tanımıyor etmiyor. Oraya gelen o mahallede. Arkadaşlar araştırdılar, bir kilise buldular. O kilisenin e, papazı da böyle herkese açık bir şeymiş. O esrarkeşlere de yer gösteriyor, bilmem neye de yer gösteriyor, öyle birisi. O kilisede bir tarih koyduk, konferans vereceğiz. Konferansın mevzu şu: Bediüzzaman kimdir, Risale-i Nur nedir? Ve e, o tarihte gittik. İşte duyanlar geldiler. Bayağı çok insan geldi. Bir de kilise olunca hani camiye belki herkes gelmeyebiliyor. Ben Türkçe konuşuyorum zaten. Papaz da orada ayakta dinliyor. Uzun boylu bir adam. Tam üç saat sürmüş. Konferans bitince, konuşma bitince arkadaşları çağırıyor o papaz efendi. Diyor ki sizden para almıyorum. Ama diyor ben size zarf veriyorum, para veriyorum. Bu adam diyor Türkçe konuşuyor, bir şey anlamam ama dertli olduğunu anlat. Her zaman bu kilise sizin emrinizde. İstediğiniz zaman gelirsiniz diyor. Biz de her cumartesi Hristiyanlarla beraber bir araya geliyoruz. O Hikmet Bey'in, o Hikmet Bey üç beş dil bilir. Almanca bilir, Hollandaca bilir, İngilizce bilir, Fransızca bilir. Hikmet Bey öyle bir adam. Ve onlarla diyalog yapıyorduk o kilisede.